Arkadaşlar, ilk defa bu kadar video hızlı giriyorum. Ben bir kere Minecraft hesabımın adını vermiştim. Ama şimdi de vereyim. Şu açıklama ya uzun video paylaştım. Orada en son uzun videoya bakın. Tamam mı? Orada ismim gözükecek. Onu kopyalayayım. Hem bu arada ben oturumunuzu açın Minecraft'ta. Gerçek Minecraft olması gerek. Sürümünün bende aynı olması, yani 1.21.51 olması gerekiyor. Parkur yaptım, bakalım o parkuru geçebilecek misiniz? Acilen gelmeniz gerekiyor. Çünkü süre bitecek. Süre var, evet. Bir süre sonra o dünyadan çıkacağım, sileceğim o dünyayı. Yani o dünya silmeden hemen arkadaşlık isteği gönderip, bu arada siz de isminizi yorumlara yazın Minecraft isminizi. Bay bay.